Of. Ah. Ya doktor! Ah. Doktor! Doktor! Doktor. Doktor.
Ne oluyor be? Ne?
Ne yapıyorsun?
Neyi ne yapıyorum ya? Her zaman yaptım yapıyorum. Hazırlanıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Uyuyorum. Uyuyordum. Uyumaya çalışıyorum. Ne fönmüş be. Dağınık be senin saçların. Doktor! Orada kuaförlük yapacağına gel de şu bulaşıkları bir yıka be. Sıra sendeydi.
Ne bulaşığı ya? Sıra sende değil miydi? Bunlar ne böyle?
Ben yıkadım akşam bulaşıkları. Bunlar gece atıştırdıklarım. Sıra tekrar sana geçti doktor.
Dün gece atıştırmak için benim yaptığım yemeğin aynısını mı yaptın yani?
Evet, çok beğendim. Hı? Ama benimki daha güzel oldu. Hadi bakalım ellerinden öper.
Ay şöyle elimi sürmem ya. İşe gidiyorum. Ge- geciktim aynı zamanda.
Haydi doktor. Oo, doktor. Ha? Sayende şu buzdolabını dolu gördük. Ha? Oo, bu neymiş bu? Oo, detokslar metokslar. Ha?
Evet.
Bakıyorsun kendine maşallah.
Ay, yo, ay, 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 hiç, hiç ben, yani öyle bardaksız bardaksız hiç, hiç hoşlandığım şey değil. Üstünde ye, dokunma yazan şeylere dokunma, tamam mı? Onlar bana ait.
Ee, fazla sinirlenme, fönün bozulacak. Ha?
Doktor Ateş Hekimoğlu, iki numaralı polikliniğe bekleniyorsunuz.
Ateş.
Doktor Ateş Hekimoğlu, iki numaralı polikliniğe bekleniyorsunuz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.